Şimdi arkadaşlar klima ile ilgili ortalıkta bayağı bir olumsuzluklar dolaşıyor ve insanlar klimadan kaçıyorlar. Klima o kadar olumsuz bir şey değil. Klima sizin içinde bulunduğunuz odanın havanın nemini kendinde yoğunlaştırıp odanın havanın nemini düşürdüğü için sizin terlediğiniz zaman terinizin buharlaşmasını hızlandırır ve istediğiniz sıcaklığa vücudunuzun gelmesini sağlar. İkinci bir mekanizma da klimadan çıkan soğuk hava sizin etrafınızda dolaşarak sizi gene soğutur. Üçüncü bir faydalı tarafı ortamda benim konuşurken ya da buradaki insanlar konuşurken havaya saçtığı küçük gözle görülmeyen tükrük damlacıkları ki enfeksiyonlar genelde bununla bulaşır. Bu tükrük damlacıkları suyu dolaşan havanın içinden yoğunlaşır. Klimanın rol bontunda o da ortamdan uzaklaştırmış olur. Bir nevi klima mikroplu bir ortamı mikropsuz hale getirmiş olur. Klimadan korkmayın. Klima müthiş faydalı olan bir araç. Kullanın. Eğer kullanmazsanız bir sürü cilt hastalıklarına maruz kalabilirsiniz. Aşırı terleme cildin kıvrımlı yerlerinde sivilcelere, apselere yol açabiliyor. Bunları da unutmayın. Yani bir şeyden kaçarken, yağmurdan kaçarken doluya tutunmayın. Klimanız varsa kullanın. Sizi hasta etmez. Hastalıklar havadaki tükrük tanecikleriyle bulaşır. Hasta olan insan hasta olacakken sabah ufak bir üşüme hisseder. Bu aslında hastalığın başlangıcıdır. Hastalığın sebebi değildir. O üşüme bir bacaklı ateş gibi düşünün. Sabah oldu, akşam hasta olacağım bak gördün mü dersin. Hasta olursun ama hasta olma sebebin sabahki üşüme değil, o anki hastalığın başlamış olmasından dolayıdır. Klima faydalı bir alettir, kullanın.